Merhaba, siz de şu cümleyi sık sık duymuşsunuzdur. Babamla çok mesafeliydik. Konuşmazdık zaten ama içimde hep bir şeyler eksikti. Bugün babasıyla sorun yaşayan erkekler hakkında konuşmak istiyorum. Sanıldığının aksine bu durum çok sık yaşanıyor. Üstelik normal görülüyor. Ne yazık ki çoğu erkek babasıyla duygusal bir temas kuramıyor. Çünkü erkek rolü bastırılmış duygularla öğretiliyor. Ağlama, güçlü ol, sakın duygusal olma. Çocuk bu cümlelerle büyüyor. Dolayısıyla babayla duygusal bir bağ kuramıyor. Araya mesafeler, sessizlikler ve gizli bir rekabet de giriyor. Baba figürü genel olarak otoriteyi temsil eder. Sevgi değil, kontrol esastır. Erkek çocuk büyüdükçe babaya karşı içsel bir öfke duymaya başlar. Bazen de gizli bir özlem biriktirir. Model eksikliği. Çocuğun önünde duygularını açıkça söyleyemeyen, ifade edemeyen bir baba figürü varsa, bu şekilde büyüyen erkekler kendi çocuğuyla da babasıyla da duygusal anlamda bir bağ kuramıyor, iletişime geçemiyor. Peki sonuç ne oluyor? Özgüven sorunları, ilişki kuramama, kendini sürekli kanıtlama ihtiyacı ya da tam tersi geri çekilme ve içine kapanma. Ve bir ömür babadan uzak kalmanın acısı, evladına yaklaşamamanın acısı. Peki bu döngü kırılamaz mı? Elbette kırılır. Birincisi duyguları tanıyarak, bastırmayarak ve o duygunun adını koyarak. Babamı affetmeli miyim demeden önce ne hissettiğini anlayarak ve adını koyarak. İkincisi bireysel terapi ile bu durum aşılabilir. Üçüncüsü sağlıklı sınırlar koyarak ve aynı zamanda da sağlıklı bir bağ kurarak aşılabilir. Baba hala hayattaysa mesafe yerine sağlıklı bir sınır koymak gerekir. Ne tamamen kes, ne her şeyi affetmek zorunda hisset. Üçüncü olarak sağlıklı erkek modelleri araştırmak, etrafında böyle birileri varsa onları örnek almak. Bu bazen bir terapist olabilir, bazen de kişinin öz amcası olabilir. İyi model olamayan baba figürünü biraz kenara koyup iyi modelleri takip etmek gerek. Unutmayın ki her şeyin bir çözümü var ve en iyi çözüm önce bu durumla yüzleşmektir. Ben uzman psikolog Seyyide Sultan. Bu konularla ilgili daha fazla içerik izlemek istiyorsan takip et, beğen, paylaş.